Burada tank olayı birazcık önemli. Çünkü dungeon biraz zorlu. Çok zor değil ama zor yani biraz. O yüzden tank iyi olabilirdi. Neyse bakalım. Mekaniği biliyor mu herkes, onu merak ediyorum şu an. Mekanikler önemli çünkü burada mekaniği yapamıyorsan patatessin direkt. O yalnız bu gear'lar ne? Tek atıyoruz mobları neredeyse. Bayağı seri kesiyoruz. Evet. Tamam. Tamam tamam, iyi gibiyiz. Gear'lar iyi gibi. Bu Ranger çok kasmış mı? Bana mı öyle geldi? Ranger'a bir bakayım. 87 olan aynen oymuş zaten. İki tane 87'miz var. Çok iyi. Bu bayağı götürecek gibi duruyor. Tekli moblara bunu atmamıza gerek yok çok da bu arada. 34 komboya gidiyoruz ha. Hadi bakalım. It's not challenge mod diyor. Oğlum challenge mod olmasa bile bir mekanik var orada ama. Patates oluruz eğer yapamazlarsa. Çok zor değil bu arada ama yani. Yine de birazcık biliyor olmaları gerekiyor. Yayında bir sıkıntı yok değil mi bu arada? Tamamdır. Okey. Sıkıntı yok. Oğlum bırakın da gelsinler biraz ya. Niye orada savaşıyorsunuz ki ama? Ben anlamadım niye ta oradayken kapışmaya çalışıyorlar. Al bak geliyor moblar. Toplu geliyorlar hem de var ya. Neyse keseriz herhalde. Bunlarda çok sıkıntı yok. Şimdi mekaniği olan bir kısım var burada. Onu yapabilirlerse sıkıntı zaten yaşamayacağız da. En önemli şey o kısım zaten. Oğlum eriyor moblar. Nasıl bir ciğerimiz var şu an? Köşedekine daldılar. Hemen oraya dalalım. Çok canım gidiyor benim ama. Support nerede?
Bir de atmamın çok bir mantığı yok burada yani. Alan hasarına gerek yoksa şu 5'i atmamam lazım. Öbür klas karakterin de bu arada her şeyini şu anda bitirdim. Mage de zaten dediğim gibi bir iki bir şey kaldı. Şimdi bunu yapacağım. Şu an sadece temelde şeylerimiz kaldı. Aa, raidler geldi. Yeni elit raidimiz geldi ya, o kaldı. Onun dışında bir şeyimiz şu anda yok gibi. Bunu erken atmış olabilirim bu arada ya. Bir tık erken atmış olabilirim. Ama bunu götürmem lazım. Burada bir tane mekanik var zaten. Bunları patlatmamız gerekiyor.
看看嘲讽。
Bak bunu öldürmediler. Öldü tamam. Bunun içinde kalmamız gerekiyor.
快躲开！
Ondan sonra bir de işaretli olanlar şeyleri alması gerekiyor. Şunları alması gerekiyor. Onları almadı. Alıyor mu? Alıyor tamam. İyi iyi. Yapıyorlar. Basit bir mekanik dediğim gibi ama yani bilmedikleri zaman sıkıntı yaratan bir mekanik. Ama çok hızlı eritiyoruz bu arada ya. Alacağız gibi bu oyunu direkt. Ha bunları da dışarı götürmeleri lazım. Götürdü zaten. Tamam, sıkıntı yok ki. İyi ya. Çok rahat alacağız galiba biz bunu. Şu an bayağı rahatız. Üzerinde işaret mi vardı ya? Şu harpileri almamız lazım. Harpiler birazcık sıkıntılı.
快躲开！
Hadi. Hadi az kaldı. Kimlerde işaret var? İşareti olan alsın.
注意打断。
Evet. Erittik bitti zaten. GG. Bu kadar. Çok easy'ydi. Bunu bu şekilde YouTube'a da koyarım. Bittiğinde seçim yapıyorsunuz. Silahı 90'lık ya da silahla Badge arasında seçim yapıyorsunuz. Biz tabii silahı seçtik şu an ve bu şekilde aldık. Bunu böyle YouTube'a atarım. Mekanikleri daha az çok göstermiş olduğunu düşünüyorum. Şöyle zaten 2-3 mekaniği var işte. Yandan gelen biçleri kesiyorsunuz. Sonra beyaz işareti olan üstünde yerdeki beyazlar alıyor. Bir de en son işte altınızda kırmızı olan varsa dışarı götürmeniz lazım onu çünkü hasar vuruyor falan filan, böyle basit mekanikleri var. Kolaydı. Takım iyi geldi ve kolaydı. Yani bilen bir takımla ve iyi bir ciğeri olan takımla çok rahat kesiyorsunuz aslında. Böyle bir durum var. Böylece bunu da bitirmiş oldum. Hakkım.